Buyurun böyle oturun. Gel gel.
Sağ olun.
Allah o ne be?
Teşekkür ederim.
Döverim ulan.
Aferin evladım. Allah senin gibi gençleri bağışlasın bu millete. Bravo.
Önemi yok amca. Yalnız korktuğum şu ki elim biraz ağırdır.
Ya.
Karate şampiyonluğum var.
Öyle mi?
İşitmişsindir belki. Beton Şaban derler bana.
Tebrik ederim evladım. Tebrik ederim. Bravo, bravo. Bak ne yaptın elbiseme evladım ya. Hay Allah be.
Allah Allah.
Hay Allah ya. Bilmem ki kardeşim ya.
Temizleyici kaniye ver, pırıl pırıl yapar ya.
Olur dedi iş mi canım?
Sizindi galiba. Alın sizindi.
Bilmem.
E sizden fırladı canım.
Tuhaf. Hiç yapmazdı halbuki. <laughs>
Alın.
Allah be yarabbim.
Al sana.
Gel, gel otur buraya. Hadi gel. Gel canım. Hadi gel.
Du bende var, vereyim.
Aa!
<laughs> Annem yanlışlıkla cebime de makarna koymuş. <laughs>
Şey bir dakika. Niçin kaçıyorsunuz?
İşe gecikeceğim de.
Ya, affedersiniz, nerede çalışıyorsunuz?
Ben mi?
Evet.
Yani ben.
Tabii sen.
Oo, ben Değişik, serbest. Ama genellikle bilakis koçun yanındayım.
Ya, nesi oluyorsunuz koçun?
Kuzusu. <laughs>
Hmm, demek çok samimisiniz.
Bildiğin gibi de. Mesela evvelsi gün toplantı vardı, kalabalıkta ayağına basmışım. Ne dese beğenirsin.
Ne dedi?
Çek ayağını ulan eşyol eşek dedi. <laughs> Çok samimiyiz canım.
Ya.
Arada sırada dövüyorum keratayı.
Ah, tabii tabii, ama siz serbest olduğunuza göre başka yerde de çalışabilirsiniz.
Oo, ne teklifler var.
Ee, örneğin benim çalıştığım şirket bir teklif yapacak olsa kabul eder miydiniz?
Örneğin şarta bağlı. Çok titizim canım.
Şartlarda anlaşırız canım.
Bir kere de avukatlarıma sormam lazım değil mi?
Ha tabii tabii. Ee, bu benim kartım. Cuma'ya tam dokuzda bekliyorum.
Bir ara uğrarım.
Mutlaka bekliyorum. İyi günler. <laughs> İyi günler.
<laughs> İyi günler.
Unutmayın, bekliyorum.
Ay! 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 Üstüme gelmeyin lan! Kendinize gelin! Bak döverim ha! Döverim! Bana bak!
Gel. <laughs> Gel. Takdim edeyim. Patronumuz Can Bey. Bu da kahramanımız... E, affedersin, adı neydi?
Şaban.
<laughs> Şaban Bey.
Buyurun.
Hı, gel, geç. <laughs> Korkma, yanındayım, korkma.
Gül biraz. Daha gül. Sert bak. Daha sert. Daha yırtıcı. Şimdi yumuşa. Biraz üzül. Şimdi de vicdan azabı çek.
Fena değil, fena değil.
Dişlerimi de göstereyim mi? Belki yaşımı öğrenmek istersin.
Kafi. Gel bakalım.
Hadi gel, hadi.
Allah! O ne be?
Bütün şehri senin afişlerinle donatacağım. Basına, televizyona, sinemaya gireceksin. Halkın kahramanı, sevgilisi olacaksın. Tüm sevgilerini verecekler sana.
İşte verecekler mi?
İşi ben sana veriyorum. Benim yanımda çalışacaksın, tamam mı? Anladın mı?
Ne bağırıyorsun ya, anladık.
Gazetecilere telefon et, hemen gelsinler. Dur dur, gitme. Ee, bazı formaliteler var imzalanacak. Şimdi otur şuraya. Al. Şuraya bir imza at bakalım. Şimdi de şuraya. Güzel, şimdi de şuraya, şunların altına. Hadi canım, korkma, at imzanı.
Ne işiymiş bu? Ne olacaksın?
Kahraman.
Ulan eşyoğlusu, harpte miyiz ki kahraman olacaksın?
Öyle kahraman değil. Halk kahramanı oluyorum ben.
Aa baba, halk kahramanı diyor. Sakın komünist olmasın.
Tövbe de ulan, ağzını parçalarım.
Peki niye gelecekler buraya?
Bizi filme çekecekler. Halka tanıtacaklar baba.
Destur de dinsiz köpek. Ben filme çıkmam. Zinhar günahtır.
Şaban Bey!
Kim acaba?
Şaban Bey!
Ya ya!
Sahiden geldiler be!
Kızlar da var ya.
Ya ben demedim mi sana oğlum bir gün hepimizi utandıracak diyerek?
O bir şey mi anacığım?
Ah, ah.
Seni saraylarda yaşatacağım.
Aslanım benim güzel oğlum. Ah.
Evet, yakın. Evet, tamam, oldu.
İşte tipik bir halk evinde, tipik bir halk çocuğu.
Babayı çekelim. Tamam.
Tipik bir ailemizin kutsal yaşamı.
Aile tek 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 çekmeni istiyorum.
Halkımızın mütevazı ama şerefli yuvasında ölümsüzleştirdiği cennet.
Tamam, nasıl? Çok güzel. Şimdi yavaş yavaş Şaban'a doğru kay. Yavaş Şaban. Şaban'ı istiyorum. Tamam, çok güzel. <laughs> Tamam. Şimdi babayı, anneyi, tamam. Nefis, çok güzel.
Şu anda huzurunuzda Sayın Şaban Erkök'e on bin lira ilk ücreti olarak takdim ediyorum. Tahmin ettiğiniz gibi ufak bir şakaydı bu. Çünkü Şaban Erkök'ün ilk ücreti tam yirmi bin liradır. Buyurun.
Ver bakayım şu paraları. E, bunu yazın gazetelere. Her zaman her yerde söylemişimdir. En az oğlum Şaban'dır demişimdir. Gördünüz mü ulan? Siz de abiniz gibi adam olun. Ne bakıyorsunuz, öyle olun. <laughs> Yavrum benim.
Bana bak, sakın çocuğu kandırayım deme, tamam mı?
Evleneceğin adama inanmıyorsun öyle mi?
Evlenme hususunda kesin cevabımı vermemiştim sana.
Böyle bir hayır de, daha kaçırırım vallahi.
Baba, film çekiyorlar, hani günahtı ya.
Sus kapa çeneni zevzek geri zekalı.
Şaban Bey, e, buyurun. Yeni işiniz reklamcılık hakkında bize birkaç söz söyler misiniz?
Efendim, reklam reklamdır. Reklama reklam demeyen arkadaşlara teessüf ederim. Reklam üç kola ayrılır. Bu kollar sonra bir yerde birleşirler. Sonra tekrar ayrılırlar. Bilmem anlatabildim mi? Bitti. Teşekkür ederim.
Şaban'ın evini görme. Filmciler basmış. Şaban'a başrol teklif etmişler.
Bastır lan!
Ekmek Kur'an çarpsın.
Şşt, Yapı Kredi'deki Çopur Necla söyledi. Sütçü Ali yirmi bin lira yatırmış bankaya.
Olamaz be!
Ben Ali'nin yerinde olsam atı satar, yerine Şaban'ı koşardım. Başka bir boka yaramaz o inek.
<laughs> Hay ağzını öpeyim!
Çıksana ya, çatlıyoruz!
Ayıp, ayıp!
Hadi be!
Önemli adam o. Abicim, lütfen çıkar mısın? Hadi abicim.
Eşek herifler! Rahat bırakın oğlumu! Hadi defolun şuradan, hadi! Şaban, oğlum! Gel bak, süt sağdım sana, hem de kendi ellerimle. Sucuklu sandviçin de hazır. Gel oğlum, gel evladım. Soğumasın sütün. Gel yavrum, gel benim aslan oğlum. Gel, gel yavrum.
Dokunmasın baba.
Niye dokunacakmış evladım?
Geçenlerde hastalanmıştım, annem süt verelim dedi. Dokunur diye bağırdı.
He.
O başka, hastayken dokunur.
Babacığım!
Hı.
Şu benim paradan...
Ha evet anladım, harçlık değil mi? Al bakayım. Yalnız zamparalık istemem ha.
Bu kadar parayla şey bile çekilmez. <laughs>
Ne çekilmez?
Niyet.
Evladım, aslanım! Sen bizim at ne saman yiyor bilir misin? Hele o inekler, üç, üç! Sonra o Allahsız kalaycı güğümler için haftada kaç para alıyor ihtiyar babandan düşündün mü hiç, hiç, hiç be hiç! Afiyet olsun! Her şey para. O parası, bu parası, şu parası, sonra...
Süte karıştırılan su parası.
<laughs> Değil mi? Eşşoğlu eşek! Seninle akşama anlaşırız değil mi? Ha? <laughs> Zampara seni! <laughs>